Kıymetli S T K başkanlarım, değerli hemşehrilerimiz ve e, tabii ki olmazsa olmazlarımız, basınımız ve gençlik kollarımız, hepiniz Yardımlaşma Derneğimizin bu iftarına hoş geldiniz. E, bizler özellikle son e, dönemde deprem mevzusunda e, keşke olmasaydı ama büyük bir e, örnek göstererek tüm S T K'lar olarak deprem bölgemize e, dört tır yardım yolladık. E, aynı zamanda bir fiil oraya gidip orada da yardımlarda bulunduk. E, hem çadır kullanımında hem de e, Kızılay'ımızla beraber. E, bu birlikteliğimizi inşallah bundan sonra da e, devam ettireceğiz. E, buradan tüm Giresunlu hemşehrilerimize, sadece Şebinkarahisarlı değil, Giresunlu hemşehrilerimize de özellikle iş insanlarına sesleniyoruz. Lütfen e, bu birlikteliğimizi memleketimizdeki yatırımlarda da kullanalım. Memleketimize e, az demeden, çok demeden e, yatırımlar yaparak, oradaki istihdamı arttırarak bu sayede tersine göçü sağlamamız lazım. E, özellikle Giresun'umuzun konumu itibariyle zor bir coğrafyada, e, etrafında büyük şehirler var. Kalkınması için de bizlerin, özellikle gurbetteki insanların o bölgelere yatırım yapması gerekiyor. E, bu yönden de e, sizlerden ricam, özellikle basınımız da bunu duyurursa mutlaka olmazsa olmaz Giresun'umuza e, sadece taşınmaz alınmadığı değil, e, yatırımlar, üretim anlamında da desteklerini bekliyoruz. E, şimdiden yarınki Kadir Gecenizi de e, mübarek olsun ve bayramınızı tebrik ediyorum. E, tekrar buraya e, geldiğiniz için hepiniz e, derneğimizin adına da e, teşekkürlerimi sunuyorum, saygılarımı.